Evet, önceki draftımızın ikinci bölümündeyiz ve ikinci maçındayız. Kadro böyle. Görmüş, görmüşsünüzdür zaten önceki videoyu izlediyseniz. beş dakikanızı alabilir miyim? beş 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 beş. beş dakika, beş, iki dakika. iki saniye. Hemen geliyorum.
Terlik giy.
Ne oldu? Ne oldu? on sıfır oldu mu? Şaka. Oha. Ne ara rakip oldu lan? Bastığım anda benim maça ışınladı. Rakibin kadroya bakalım. İnşallah önceki adam gibi kötüdür. Stat güzelmiş ama. Ay. Güzel, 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 güzel. Kadrosu çok iyi. Sadece Trent'in tipi kaymış. Aa, oynamıyor, oynamıyor, oynamıyor. Şaka. Başla başla. Niye durdurdun ya? Ben çıkacağım mı? Alex Ferguson stadı. Deep promise, yeah. Always just a free deep promise. Na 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 na. Önceki maçın özetiydi. beş tane sapladım. Bir de buna beş tane sapladılar. Önceki maçın özeti. Bir oraya attıklarım benim attıklarım, buraya attıklarım benim yediklerim. Lan durdurma şu oyunu. Durduruyor adam sabahtan beri, çıldıracağım ya. Maça başlayamadık ki. Ona lan, çimler ne güzel.
Uğraşılmış. Yeni dikkatimi çekti. F C yirmi dört. beş, dört. Direkt başlayacağım, durduramaz. Başla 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 başla. Heh, başladım sonunda ya. Salak duruyor, oynamıyor ki. Bak gene durduruyor ya. Gol atayım da gör. Kesin kaybedeceğim topu. Adam oynamıyor, kesin atamıyor. Oha. Attım. Grid'i çakarım ben de. Çakamadım. Olsun. Kanka başla ya. Zaman geçiriyor. Ben de gol atmayacağım. Ben de top çevireceğim. Maç durmasın. Ha, oynuyor sonra da. Ben de aynısını yapayım mı? Öndeyim sonuçta. Gel. Niye herkeste Vinicius var? Bak bir öncekinde de Vinicius vardı ama altındı. Salak altın Vinicius'lu oynadı. O da gitti top bomboş pozisyonda taç attı. Kanu Alisson Becker. Adamız. Alisson Becker demişken karşıyım. Alisson Becker demişken karşıyım. Adamın üstüne atla. Adam öldü la. Ne yapıyorsun Alisson? Robert Carlos. Robert Carlos. Tamam abi, hemen abi. Tamam abi, hemen abi. Papi. Papi ne?
Aykut buraya gelip yatsaydın ya, orada üşürsün.
Ç. Patrick. Patrick. Ç. Hoppa Cruyff. Ne yaptı Cruyff? Lan Cruyff ya. Vidic, Vidic. Altına Papi. Taca gittiydi keşke. Ronaldo, Messi, Neuer, Aguero. Kaleci kor kornerdeyken kaleci nasıl çıkartılıyordu ya? Hatırlamıyorum. Ben de şimdi çıkarayım. Salak vurmadı ki. Vurmadı. Aa. Salak boş kaleye atamadı. La. Boş kale atamadı. Kanu Virgil van Dijk. Adam kötü oynuyor bu arada. Önceki. Niye Matthäus kullanıyor oğlum? Ribery kullansın. Baksana Ribery daha iyi kullanıyor. Daha fazla dönüyor. Bir de şeyleri daha iyi.
Ribery'i de seviyorum ama Galatasaraylıların için öyle ooo çok iyi, çok seviyorum falan değil. Galatasaray'la oynamasaydı öyle belki olurdu. Mata Vilche. Düşünsene Ribery Galatasaray'ın altyapısından çıkmış. Şaka şaka. Kanu. Cruyff. Ya sen vardı da ya. Utan. Hayır. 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 No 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 no. No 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 no. Che. Patrick Che. Patrick Che. Her neyse. Che işte. Brr. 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 Atmayayım lan ben. Hop Kanu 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 git Kanu, bravo. Ribery Kanu. Hayır. Yedik. Nasıl iki bir ya? Birinci gol ne araydık biz? Ribery. Allah, Ribery'nin çalım özelliği varmış. Görmedim ki. Oh, bravo. Bak şimdi. Oy Trivela. Kanu oy Trivela. Tri, Trivelera. Trivelera. Van Nistelrooy Yola. Ya geçemedim hocam, geçmiyor ki. Bak ses siz de duyuyorsunuz. Duyuyorsunuz. Geçmiyor abi. Gol sevincini geçmiyor. Çe, Peter Çe. Kanu. Kanu gider. Gider. Gider Kanu. Kanu verir pasını. Van Nistelrooy bitirir derken bitiremedi.
Ribery dedik. Baksana. Oğlum kuvvet. Serbest vuruş isabeti doksan dokuz. Falso doksan bir. Penaltı doksan bir. Penaltı ne alaka bilmiyorum ama. Kornerde. Olsun. Ve aaa. Kano atmıştı. Williams niye atamadı? Gene mi atıyor? Hemen sol ayaklı biri. Sol ayaklı. Çok iyi. Kaleciyi çıkart. Kaleye vuracağım. Girmez ki. Oh, çok kötü vurdum. Falsosu iyi olan sol ayaklı biri. Ronaldinho sağlak galiba. Sağlakmış. Sol soluna göre. Papin. Aa, Ç. Vur Van Nistelrooy. Oy, aa. Nasıl ya? Nasıl ya? Abi olmaz böyle. Olmaz böyle şey. Yoksa rüyamı tam mutlu oldum derken yıktın gittin dünyamı. Kanu, Alisson yeter. Alisson Becker adamı. Hadi. Şimdi kaleciyi çıkarıyorsa. Ribery'nin falsosu var ama olsun. Çıkarmış bu arada gerçi. İlk yarı bitti. Geçsene kardeşim. Geç lan. Maçın başında beleşten bir gol attık. Da adam iyi oynuyor. İsme bak. Civil Depart F C. Civil Depart F C. Ben Fenerbahçe. Fenerbahçe değil, Fenerbahçe. Bahçe. Çünkü Ç yok. Mateus yerine kim girecek? Kimse giremeyecek. O yüzden şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Niye öyle bir şey yaptık bilmiyorum. M G C F. Yok adam M G C F yazıyor. Ya bu kırk saat başlamaz şimdi. Başladı. Aa, oynamıyorum lan. Maçın başındaki gibi oynamıyorum. Çok iyi. E çok iyi bir haber bu.
Bak şimdi atamayacağım. Ben dedim ya. Lan oynuyormuş. Ya artistlik yapalım diye. Adam oynamıyordu, atamadık ya. Maçın başında atmıştık böyle. Adam demek ki santralardan sonra oynuyor. Öyle bir şey olabilir. Ama maç başladığında ve ilk yarı. Gol olduğunda santra o değil. Hocam ya. Gene attı Papin ya. Papin ön, önceden attı mı bilmiyorum ama attı adam yani. Adam hocam. Ya yeter. İstemiyorum. Geçmek istiyorum. Bir kere de şu ikinci maçı geçeyim. Bir kere üçüncü maçta yenileyim. Ne olacak? Hep ikinci maçta yenilmek zorunda mıyım ben ya? Guile atmıştı hatırlıyorum. Ya yeter ama ya. Kayın lan. Yatın çocuklar. Gelsin dedim kayın. O niye bize verdi anlamadım. Aa, Ronaldo'yu nasıl geçtim lan? Lan Nistelrooy, Alisson'una tüküreyim. Bir bırakmadım peşimizi. Adamların kaleci forması bizim formamıza benziyor. Çok sıkıldım, çıksam mı? Cruyff. Yeter, korner kullanmaktan sıkıldım ya. Oo, Trivela ile orta hiç görmediğim bir şey. Ama yeter be. Her top adamların önünde kalıyor. Her topu adamlar alıyor. Yeter. Sinirim bozuldu. Galibiyet transfer neymiş? İyi, en azından şey vermedi. Kiralık oyuncu vermedi. Bu paketleri ben satıyorum. Para geliyor en azından. Güzel oluyor. Aa, ikon. Oğlum gri geldi, ikon mu? Dandik paketten Messi mi? Dandik paketten Messi mi? Vay be.
Dandik paketten Suarez. Coates. Bak normalde bende var. Ama gene de para veriyor. Saçma değil mi? Adamın ismi, kadının ismi Erik lan. Erik Gonzalez. Evet. Pedro Gonçalves. Gonçalves. Zibidi Gonzalez'in karısı. Erik Gonzalez. Kadromu göstereyim sonra da şey yapayım. Kulübüm böyle. Kadrom. Kadrom böyle. İleri at. Orta saha. Defans ve kaleci. Bir de sol bekte Ferdi var. Bu kadar da. Yine sinirim bozuldu. Her hafta olduğu gibi. Şimdi kendi çektiğim videoları izleyeceğim. Bay bay.